Bir goncadır yakamda taşıdığım. Korkarım ki dudaklarım kanatır nazenin yapraklarını. Hoyratça bir zevkle sıkılırken kenetli avuçlarda devinir. O ilk elden beridir, hak düştü her zalim ele. Bilmem hangi yağmur duasından beri yıkanır gözlerim. Ama ben kimseyi bağışlamadım. Gam yükü gece namına çökerken göğüme, masumiyet yüzümde billurlandı ve sırlandı gece ahlarımla. Had bilmez dillerde yoruldu adım. Demem o ki talan oldu bahçem, talan oldu o pek sakındığım gönül köşküm.